I am no tourist, okay? I am living in India.
Okay.
No tourist, no tourist price.
Okay.
You know, uh, I, wait, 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 wait. Galtaji Monkey Temple.
Huh?
Galtaji Monkey Temple.
Okay.
No, no, how much? How much?
You go.
How much?
Yes.
How much?
Hello? Yes?
Five hundred.
Baba ne diyorsun sen ya?
What are you doing?
<laughs> Galtaji Monkey Temple.
What do you want? Monkey Temple.
Galtaji.
Yeah, I know it's called Monkey Temple, man.
How much?
Uh, two hundred fifty.
Expensive.
Come back.
Bro, no, just go. I am no tourist. Okay, I am living in India. No tourist. I am from Turkey.
Turkey?
Yes.
Salam alaikum.
Ve aleykümselam rahmetullah.
Kayf
Müslüman Müslümanı öpmez. He.
Musalman, my friend.
How much bro? No twenty-five. How much?
Oh, my video?
Yes. <laughs> How much?
<laughs> Eh, bhai
Galtaji Monkey Temple.
one fifty.
Bro, one hundred go, okay.
My friend, fair price for you.
Kanka one hundred go.
one hundred fifty. Musalman, oh my friend.
Tamam. one hundred two.
one hundred fifty good price, man.
Hadi gel.
Okay. Yeah, tal from here, tal from here. My tuk-tuk is there.
Hey, five hundred, one hundred fifty. Namaste. <laughs> Aa, burada kalıyorum ha.
Man. Ah.
Şu binada güzeldi. Gerçi bugün değişeceğim, başka yere gideceğim de. Monkey Temple'a gidiyorum. Maymun tam tapınağına arkadaşlar. Yani maymun, bu arada selamlar ha. <laughs> Merhaba. Maymun tapınağına gidiyorum. Maymunlara tapıyorlar burada. Çok garip bir şeyler anlatacağım size böyle. Maymunlar kutsal değil bak. Maymunlara tapıyorlar yani. Gidiyoruz. Adam ilk başta beş yüz rupi dedi. Yani doksan beş lira falan dedi. Bu arkadaş da ee, <laughs> bu uşak da beni kaça getiriyor? Dur bakayım. on, yirmi, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi sekiz liraya da bu çocuk, bu uşakla gidiyoruz. Bak biri beş yüz dedi, biri yüz elli dedi. Fark ediyor musunuz? Böyle burada fiyatları böyle kırabiliyorsunuz yani. Kırmanız gerekiyor. Sürekli indirim yaptırın. Sürekli isteyin.
सोचा था मैंने तुम आ रही थी, आंखें मिला के तुम मुझे क्या कहोगी।
Abi şuraya bak. İnekler bir yerde, maymunlar bir yerde. <laughs> Nereye düştük ya? Ne kadar garip ya. Ya çok garip geliyor bana bu olay. Şuraya bak ya. Köpekler bir yanda, maymunlar bir yanda. Hello.
नहीं तो बात ले जा, तुम मैं जाऊँ।
<laughs> Şunlara bak.
Hello. Where you from?
Türkiye.
What is your name?
Uğur.
My name Kisan.
Memnun oldum. Nice to meet you.
Nice to meet you. You living India?
Yes.
First time coming here?
Yes, first time.
Here ten thousand monkeys.
Thank you.
Here sometime monkeys, the ten thousand monkeys, seventy percent rabies.
Thank you bro. Thank you.
So what your job?
Block.
Vlog.
Yes.
You living India?
Yes. Yaşıyorum burada. Artık herkese yaşıyorum diyorum ki beni gazıklamasınlar. Şuna bak şuna. Bak kaçıyor, kameraya göre kaçıyor, muzunu aldı. <laughs> Tamam tamam korkma. Korkma, ben gidiyorum, korkma. Bunlar burada yani Hinduizm'de, mitolojide tanrıları Hanuman'ın vücut bulmuş hali. Tam olarak tapınağa çıkmam için bir yarım saat yürümem gerekiyor. Ama motorla çıkarabiliyorlar isterseniz ama ben yürümek istedim çünkü manzara çok güzel.
Here, here sometime monkeys catching everything, mobile, purse, camera, everything.
Şuraya bakar mısınız? Guy, thank you bro. Thank you, come back. Thank you.
You give me ten rupees.
Thank you. No, no rupee.
Chocolate.
No bro. Thank you.
There monkeys catching everything.
Arkadaşlar böyle bir iki tane yok. Yani birine verseniz bir başkası da geliyor. O yüzden yani vermemek en doğrusu geliyor bana. Çünkü çok fazla gençler, çok fazla uşaklar, çocuklar var. Şuraya bak ya. Anlatacağım maymunların hikayesini. Burası neden kutsal. Yukarı bir çıkalım da bir yarım saat tırmanacağız. Şunları göre göre tırmanacağız. Nasıl muzları yiyorlar. Hiç, hiç bu kadar yakından maymun görmemiştim biliyor musunuz? Şaka gibi. Bazıları çok sinirli bakıyor ama ha. Sıcağın da alnına kafamıza güneş geçmeye. Lan kavga etmeyin. Bak bak bak. Bak bak bak.
You not gate or gate, door is closed.
Why? Why close it?
Uh, with corona, COVID.
Maybe I go. I don't know. Maybe I try.
This way and under is closed. Gate is closed. You return.
Okay, no problem. I go. Thank you. Thank you. Kapalı diyor koronadan dolayı ya. Abi hayır ya. Abi bunlardan korkuyorum ben. Acayip sesler çıkarıyorlar ya.
İnsan kork. Ben ne bileyim hiç görmedim. Alışık değilim ya. Çok garip sesler çıkarıyorlar. Bak. Bak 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 bak. Abi şaka gibi ya. Oğlum durun lan, korkuyorum. Harbiden korkuyorum. <laughs> Ya bu ne? Ya umarım kapalı değildir. Şimdi göstermek istiyordum. Gerçi burada da anlatırım. Burada da aktarırım, sorun değil de. Bu arada ben Jaipur şehrindeyim. Bir video önce izlemediyseniz onu izleyin. Jaipur'dayım. Rajasthan eyaletinin başkenti burası Jaipur. Hindistan'ın en gelişmiş şehri diye geçiyor göya ama şöyle bir manzarası var. Bak bayağı da, çünkü tapınak bayağı yukarıda. Yukarı çıkmanız gerekiyor detaylı görmek için böyle. <sighs> Değişik. Bu temple'ın adı da Galta G Temple. Jaipur Galta G Temple. Ama hemen hemen Hindistan'ın her yerinde böyle maymun tapınakları görebilirsiniz. Çünkü maymun tapınağı çok fazla var. Dediğim gibi buradaki tanrıları Hanuman'ın dünyadaki işte vücut bulmuş hali bu maymunlar. Lan şurada kokarca mı o? Nerede kokarca? Bak bak bak. Aha yerde de var. Her türlü hayvan var ya. Umarım açıktır. Tek dileğim o şu an. Açık değilse de böyle tekrar aşağı inerken ben size aktarırım.
You will see my voice here, fifteen.
Is video? Can I take a video?
It's me. Yeah, yeah, okay. I can send you by WhatsApp.
I have, I don't have internet. I don't have.
Oh, you, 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 you will make a true story.
Yes. <laughs> Abi ben maymun tapınağına giderken kapalıymış bu arada.
Oh, you.
Aha maymun geldi. Burası başka bir temple. Sun Temple. Abi dedi ki bak burada böyle hayvanlar. Is this leopard?
Yes.
कहाँ क्या पेंथर है क्या?
Leopard abi. Baksana abi.
कहाँ का यहीं का है क्या?
Bu abi çekmiş videoya.
नहीं, Sawai Madhopur का.
Bu uşaklar da la para verdim onlara.
ये रहे ये रहे आप।
Turkish.
Here.
Okay.
Yeah, thank you.
Can I click click a photo with you?
Türk parasını merak ettiler. Okay. Birer lira verdim. Cebime tam da üç lira çıktı. Birer lira verdim. Foto?
Photo.
Okay.
How much cost this?
Just ten rupee.
Ten rupee.
In in Indian. In Indian.
Yes, ten rupee. Is,
और this one?
Ten rupees.
is, is same. It's all same.
All same.
अच्छा, oh yeah, all are same.
All same, all same.
It is one.
Kapalıymış ya. Tüh şansımıza. Abi ha, kokarca herhalde bu.
Okay. Coco Argela.
Kokar. <laughs> Şuna bak ya.
No, look.
Abi hayvan işkence etmediniz inşallah.
Look. Oh, no, sorry, sorry, one moment.
Ha yürüyemiyormuş.
Yes, we put
Yürümesi için bir şey yapmışlar. Aa bak evet. Yürümesi için bir şey yapmışlar hayvana. It's nice. <laughs> Good man maşallah güzel.
one, one time bike kill, so leg broke. Look, I show you another one.
ये तो गाड़ी लग लगा के बाल करने दिखा रहे हैं अंकल जी।
Abi aşağı ineceğim.
I, look, this is my group of monkey.
Dur maymun bak.
I can take them.
<laughs>
Good one.
This is an app
App.
in India.
Here. Here.
Here, here, here,
Yeah, yeah.
Yeah, yeah.
here.
Every day you give some food.
Monkey. It's monkey.
Yes.
The food?
Just ten rupee. Yeah. ten rupee.
No, yeah, but not here. Otherwise, uh, this lady there.
There.
Inside, yes.
Okay.
You you tell them, ow, ow, ow,
Ha, okey, okey, okey.
Yeah, yeah.
Ses çıkarıyorlarmış.
and they will come.
Burada verme diyor. Herhalde doğru anladım. Aşağıda ver diyor. Korkuyorum da tek başıma vermiyor. Isırırlar mısırırlar diye.
Marhaba, gule gule.
<laughs> Nice. Çocuklara fotoğraf çekeyim, aşağı ineceğim.
आपको पूरी language
Biraz çekiniyorum ben.
You, you can see.
You give.
Because you know, uh, देखो देखो. It's very lovely, you know.
Ben çok...
You make your
Yeah, yeah.
<laughs> Evet.
make video and uh, then live on YouTube.
You know the any any uh,
Al. Al.
don't give him just like that because it, you know it is very hard to. Yeah, he's such.
This maybe little. Hoş geldin.
Yeah,
Online लग रहा है.
Ah, sen biraz daha büyüksün.
just give him.
Korkuyorum ama.
Yeah, yeah.
Ha, ne kadar da tatlı.
You know they are very.
Gel. Bu
Make video.
If you if you will not harm them, they then they definitely not harm you.
bildiğin şey. Bizim bunun adını unuttum lan. Kanka anlamıyorum şu an seni ama. Al. Arkadaşlar bunlar birer tanrı. Şu an bir birer tanrıyı besliyorum. <laughs> Tanrı besledim yani. Is maybe this monkey is
छोटे small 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 monkey.
Small monkey, the baby of this monkey, they are big monkeys.
this maybe is
They are mother and he and the father and
No, no, no.
hem
the baby.
Don't do that.
yavruya verme diyor.
Uh, there are so many monkeys. So the
No problem, no problem. The, you, you, anyone will not harm you. Don't worry about that.
Al kanka.
No.
<laughs>
ज़्यादा मुंह में मत दो उसके।
बस दूर रखना
Abi atma ama para verdik ona.
Far, uh, you far from far from monkey, not to touch it because uh, he
Al. Not, e, maymunlara
You
he's when he
dokunmayalım.
know, you know, you know, they are animals.
when he angry when he angry when he hang angry it bite
Animals can do everything.
Yes.
you.
Ya zaten çok sinirli bakıyorlar.
Eleven injection
<laughs> You have to take.
<laughs> inject in your body.
No touching monkey.
Yeah. No,
Okay,
No touch.
no.
your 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 talk is right, but
You can touch, but don't try to harm them. Listen, listen.
no no
This monkey is uh, suffering from any disease.
Is dead? Is dead?
Yeah. Dead no no no
No, no, it's not dead. I think it's dead.
Ölmemiş değil mi? Ha.
Yeah, it is old monkey, old monkey, so old monkey.
Old.
Yeah, he is too much old.
Çok yaşlı diyor şunun için.
He's suffering from any disease.
Belli zaten çok yaşlı olduğu.
Disease. Oh, he want, he want.
okay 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 uh, uh, small there
Just डर रहे हैं वैसे।
give him.
Al.
It's very big.
Seni yerim.
Yeah, no, no need to fear.
Ah, sen de al.
No need to worry about them.
Okay, maybe. At, ben korkmaya başladım.
Okay. Uncle.
Okay, finish.
Uncle of these babies came.
Uncle.
Uncle. Baby's uncle. <laughs>
And here is a king.
Oo, abi bu çok yaşlıymış gerçekten.
Yeah, is is
Here,
Old is old monkey.
suffering suffering from yeah yeah.
Baksana ine
Grandfather. This monkey is grandfather.
no, no.
biraz <laughs> inekler de bir yandan geliyor.
Grandfather.
Bos indica. Buffalo, buffalo, Bos indicus.
And this grandfather. And you
Şimdi ben bu tapınağa geldim. Dediğim gibi yani o tanrıları Hanuman'ın maymunlar buradaki dünyadaki vücut bulmuş hali. Zamanında ya tapınak kapalıydı. Çok üzüldüm ama ne yapayım, gelmiş bulunduk. Para da verdik. Gerçi adama da yani helal olsun, on bir kilometre yol getirdi. Burası biraz daha ucuzmuş herhalde. Zamanında bir tane rahip, kendini Hinduizme adamış bir rahip. Burada yarı mağara yarı ev şeklinde bir yerde kalıyormuş arkadaşlar. Görsel bulursam fotoğraf koyarım ama bulamazsam anlatmakla kalacağım ne yazık ki. Yani gösterecektim direkt, gösteremiyorum. Burada kendini işte Hinduizme adıyor, ibadetler ediyor falan. Bu da Ganj Nehri de bundan çok etkileniyor. Bu arada Ganj Nehri de bir tanrı Hindistan, Hinduizm'de burada. Çok etkileniyor. Buraya yani Ganj Nehri'nin belirli bir suyunu buraya akıtıyor. Yani belirli bir kısmında belirli Ganj Nehri'nin suyu var burada ama en yakın Ganj Nehri de buraya dört yüz dört yüz elli kilometre uzaklıkta. Yani o suyun Ganj Nehri'nden geldiğine inanıyorlar açıkçası.
far from that one.
Korkuyorum ineklerden mineklerden. Geçin diyor çocuk bir anda.
It may harm you.
İşte o Ganj Nehri'nin suyu buraya aktıktan sonra buraya tapınaklar vesaire yapılıyor. üç yüz elli dört yüz yıllık burası, yani öyle bir tapınak. Buraya tapınaklar yapılıyor. İşte kutsal olduğu düşünülüyor buranın. Monkey Temple deniliyor. Aynı zamanda üç dört tane de tam, tam, şey, tapınak var burada. Yani çok aktif bir şekilde, yani Hindistan'da çok fazla din var. Yani milyondan fazla inandıkları tanrı var arkadaşlar. Tren tanrısı olabilir mi? Oluyor.
Online.
Var yani. Burada onları çok kurcalamamak gerekiyor. Ben saygı duyuyorum. Yani her türlü dine bir, benim bir saygım var. Çünkü milyonlarca inananı var bu dinlerin yani. Saygı duymak bence zorundayız diye düşünüyorum yani. Bilmiyorum. İçeride işte türlü türlü dualar ediliyor, ibadetler yapılıyor. Bir şey var orada, bir temple'da. Orada işte Monkey Temple'da, maymun tapınağında bir, iki, üç katlı bir, bir yer var.
You see these guys?
O Ganj Nehri'nde yıkanıyor insanlar. Kutsal Ganj banyosu yapıyor. Hani Varanasi videomda anlatmıştım ya.
Guys here, you, you see these guys?
Suya girip çıkıyor.
You see the guy?
Guys, guys.
Bullshit guy.
They they are <laughs> they smoking.
Ha, smoking.
They gajing, gajing.
Gajin. Pen.
Gaza.
Pan.
मतलब गांजा, गांजा,
Gaza.
Gaza bhang.
गांजा, गांजा. They are
Hmm, uyuşturucu içiyorlar diyor.
Gaza hashish. Hashish.
Geçen iki çocuk uyuşturucu içiyorlar diyor. Yani burada işte insanlar burada yıkanıyor. Kutsal ban Ganj banyosu yapıyor. En alt taraf, tarafta kadınlar yıkanıyor. Bir üstte erkekler yıkanıyor. En üstte maymunlar yıkanıyor. Buranın böyle bir hikayesi vardı yani, bildiğiniz maymuna tapıyorlar burada. Yani çok da fazla, her yer maymun dolu. Yani şeye çıkamadık ama ana domuzun üstünde maymun var lan. Ana izle.
no problem, no problem.
<laughs> Okay, I know, I know.
They won't harm you.
It is a pig, pig. Sus pig.
Baksanıza.
It is a pig, pig. Sus pig.
The pig, pig, Indian pig,
Indian pig.
Indian pig.
Pig.
pig, pig.
Sus. Botanical name sus.
Abi domuz o bildiğin.
Egg. Botanical Indian pig. They are the uncles and the babies of the pigs.
Abi.
You you just see in, in, inside the yeah yeah that one.
Bak orada da var. Şurada da var.
Yeah.
Reproduction. Very different.
Indian pig.
<laughs> Very different.
Reproduction.
Abi çok yani her türlü hayvan var.
Yeah yeah.
<laughs> Bunu anlatmak istedim size ya. Bilin istedim. Ee, ama göremedik ama yol boyu dediğim gibi maymunlar var. Uşaklar da sağ olsun bana eşlik etti. Maymunları dedim korkuyorum ısırır mı? Hayır ısırmaz, biz seninle gelelim dediler. Benle geldiler.
You see that one guy?
You are, you are amazing. I'm from Indian. I'm from royal family. You are from royal.
Please come, come, please.
I'm amazing. You are always amazing. You are perfect.
Come India, sorry.
I'm perfect. Okay.
I am from Turkey.
Turkey, Turkey.
Türkiye.
So you
Abilerimiz içmiş biraz ne içtilerse.
Yo bole na to song, song.
boy, boy.
Song. You want dance with song?
Dans.
Saro, saro.
You want dance?
I don't I don't know dance.
We have take a selfie.
No dance, no dance.
Selfie with me, please.
Okay selfie. Abi elinde baksana içiyor, görüyor musun?
Huh?
You have phone?
Okay.
लो ये ले लीजिए।
Abi domuzlara bak, domuzlar da gidiyor bak.
Uh, yeah. You want to make video?
Maybe later. Maybe later. Selfie and
Yeah yeah yeah. Okay. No problem.
gel bro. Kafayı bulmuşsun ama.
Yes.
Çek bizi hadi.
No.
Okay, good. Good look.
You're perfect.
Okay.
Nice to meet you. See you.
You welcome. Yeah.
You are very handsome boy.
Thank you. Thank you.
Bye.
Abimiz içiyordu. Ayakta duramıyor. Is <laughs> Man.
Yes, no problem.
Yes, I know. Ya biri de çıkıp dememiş ki ben temizlik tanrısıyım abi.
Yeah.
Sab sabuna mabuna abi herkes içmiş burada. Hello, namaste.
Where you come from?
Türkiye. Türkiye. Abi herkes kafayı bulmuş burada. <laughs> Bir de dememiş ki dediğim gibi ben temizlik tanrısıyım abi. Sabuna mabuna her şeye inanın, elinizi yüzünüzü tüm ülkeyi bit böyle temizleyin geçin dememiş yani. Şuraya bak.
See this one, Indian riders.
Bir yirmi saat tren yolculuğu yapacağım. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Beraber yapacağız ama hayırlısı bakalım. Neyin içinde gideceğimi de bilmiyorum. Gene yüz liraya bir bilet aldım yirmi saatlik. Mumbai'ye gidiyoruz. Hindistan'ın Bollywood'una gidiyoruz. Bakalım nasıl gideceğiz bilmiyorum. üç dört saat sonra yolda olacağız. Korkuyorum ineklerden. Bunlar bile korkuyor ya. Çocuklar benim için şimdi fiyat alacak. Bir hostele gideceğim ben.
Aja aja.
Çantamı falan alacağım.
From where, where you want to go?
Ganpati Tower.
Ganpati Tower. Ganpati Tower.
Ganpati Tower.
Ganpati Tower.
You know Ganpati Tower?
Yes, yes, yes.
Is Hindu temple. Abi her yerde, sokağın her yerinde böyle tapınaklar görebilirsiniz. Yani bu adamlar neye dua ediyor, ibadet ediyor dersin de, diyorsunuz böyle, tamam mı? Aşağı bir bakıyorsunuz ufacık bir heykel var. Yani bak burada da var bir tane. Burası, burası biraz büyük tabii ama şimdi çocuk şey beni hostele getiriyor da baktım dua ediyor buradan geçerken. Bir baktım tapınak var. Her yerde tapınak var ya. Bir sürü inancın olduğu ülkeler, ülke abi Hindistan. Bir sürü inanç.
Ya abi benim niye bu Hindistan'da yolculuklarım sıkıntılı geçiyor ya? Ya bana bilet satan adam, ben şimdi sleeper class aldım, tamam mı? Dördüncü class, dördüncü sınıf yani. En ucuzlardan bir tanesi bu. Ama diyor ki buradakiler, senin oturma yerin yok. Sadece trene binme hakkın var. Abi nasıl olabilir ya? Ya nasıl olabilir? Ben yirmi saat nasıl gideceğim ben şimdi yani? Çözmeye çalışıyorum. Ya benim hiç... İki. Vallahi hiçbir şey normal gitmiyor tren seyahatlerimde, Hindistan seyahatlerimde. yirmi saat nereye oturacağım ben oğlum? Ya istemiyorum ya. Tamam tecrübe güzel, deneyim güzel de bu deneyimi de istemiyorum ya. İstemiyorum. Deneyeceğiz. Ya var ya, ben bu... Ya bir şey söyleyeyim mi size? Yani sistemin olmadığı ülkelerde böyle oluyor, anladın mı? Bana o sabah o bileti satarken demedi ki senin koltuk numaran yok. Bileti önüme attı. Ben öyle böyle elime vermiyor ha. Önüne atıyor böyle. Parayı para üstünü önüne atıyor. Ya bunlar var ya bu abicim niye böyle şeyler oluyor ya? Ya vallahi niye benim başıma gelmeye başladı böyle şeyler ya? Ya böyle bir insanlık olamaz ya. Ya be şerefsiz. Ya be it. Desene bana senin koltuk numaran yok. Sistem nasıl işliyor biliyor musunuz? Bilet alırken bir form dolduruyorsunuz. Ben şu tren numarasıyla şu klasta gideceğim diye. Siz de bir form dolduruyorsunuz. O formu adama veriyorsunuz. Adam o forma bakarak size bilet veriyor. Yani bana formu aldı, okudu, bileti verdi. Demiyor ki senin koltuk numaran yok, senin şöyle, sen bekleme listesindesin falan. Abi iki tane vagon var. Sleeper class harici. Bilet sadece o vagona trene binme hakkı var. Bana onu satmış. Bana onu satmış. O trene binme hakkında da abi dedi, diyorum ki ben orada bir yere oturdum, tamam mı? Dedi ki birisi git buraya otur dedi. Biri gelmez dedi oraya. Gittim geldi abi. Burası benim diyor. Adam da haklı. Adamın elinde bilet var. Orası adamın. Diyor ki adam iki tane vagon var, oraya git, orada oturma yeri bulabilirsen otur. Lan tamam dedim, oturarak gideceğim yirmi saat. Gittim vagonlara. Orada da yer yok. Ya full. Diyor ki git paranı geri al. Paramı geri almaya geldim. Bak yüz lira ha bu bilet. Pa- çok bir şey değil, yüz lira. yüz liranın peşine düşecek adam da değilim. O adamı arıyorum. Ba- bana bu bileti satan adamı arıyorum. Bunu onun gözüne sokacağım çünkü. Bulamadım. Bulamadım. Başka yere gittim yan tarafa. Biletin parasını almak için. Alamadım. Vermediler süre geçti diye.
Ya abi neden ya? Ya bak trende de bana o kadar yardım etmeye çalışan insanlar oldu. Yani bak iyi insan yok demiyorum. İyi insan var ama bu var ya bu gerçekten bu kötü şerefsiz, bu kötü ya bu kötüler daha fazla, anladın mı? Kötüler iyilerden daha fazla abi. İllallah ettirdiler bana ya. Ya bana illallah ettirdiler ya. İlla vallahi billahi. Yani hostele gidiyorum. Şimdi kesin hostelde de yer yoktur. Bugün bayağı fulldü çünkü. Bakalım hayırlısı abi. Yani tren bileti yap. Sleeper class aldım. Allah belasını versin. Var ya sleeper class'ın falan. Bu, yani yüz lira fazla vereceğim bundan sonra, bir üstüne alacağım ya. Ya yerim belli olsun ya. Bunlar var ya işi iş bilmiyorlar. Birçoğu iş bilmiyor ya. Yani lanet ettim ya. Ya insanın suratına para fırlatılır mı ya? Elime ver lan ve be pushed. No bro. Abi özür dilerim. Vallahi kusura bakmayın. Vallahi kusura bakmayın. Özür dilerim ama ya çok gerildim ya. Ya çok gerildim ya. Gidiyorum hostele. İnşallah yer vardır. Arkadaşlar hostele geldim. Yer varmış. altı kişilik odada kalıyorum. Çok fena. yetmiş lira para veriyorum. Şaka gibi ama hatta yetmiş beş lira para aldılar benden. Tren parası da gitti. Ya bu sistemin olmadığı ülkelerde bunlar oluyor ya. Benim başıma İran'da da gelmişti böyle bir şey. Çok garip ama gelmişti yani. İran'da, İran buradan tabii kat kat daha iyi de kat kat daha iyi. Abi burada böyle resmi yerlerde çalışanlar insanların suratlarına bakmıyor. Sırada beklerken görüyorsun. Adamın gözünün içine bakmadan işlemini yapıyor. Fırlatıyor her şeyi. Her şeyi fırlatıyor. Her şeyi fırlatıyor. Birbirine kattım ama orayı, biliyor musunuz? Müdürünü istedim. Her şeyi istedim ya. Çünkü bana adam satan diyecek ki kardeşim sen böyle, ben yabancıyım ama ben bilmiyorum yani. Bilmiyorum yani. Bekleme listesi var mı? Ben ne bileyim bekleme. Ben sleeper class diyorum. Bana koltuk numarası verecek sanıyor. Yaşadık bir aksilik. Dikkat edin siz var ya. Siz dikkat edin. Bezmeyin. Ben beni bezdurdular. Vallahi billahi bezdurdular yani. Üf, yolculuklar çok kötü geçiyor. Ben ne yapacağım şimdi ya? Mumbai'ye gidesim kaçtı. Allah belamı versin. Bak Mumbai'ye gidesim kaçtı yani. Şimdi yoruldum da. Stresten yoruldum. Sıkıntıdan yoruldum. Sağlıklı düşünmem lazım ki ne yapayım? Onu da anca bir sonraki videoda görürüz herhalde. Çok sıcak ya. Şu, şu çok iyi oluyor var ya. Her yatağa yattığım yerde var. Çok çok iyi oluyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Vallahi özür dilerim. Ağzım bozuldu ama böyle gerildim ya, böyle geril, böyle çok garip hissediyorum yani. Böyle çünkü çok değişik ya. Yani çok değişik, ben anlamadım yani. Vallahi billahi çok değişik yani. Nasıl bir sistem, nasıl bir işleyiş, ne, bilmiyorum. Vallahi bir bizde olsa var ya, her gün cinayet olur. Her gün bizde o bu, burada çalışan adamlar bizde olsun var ya. Gerçi vergi dairelerinde var böyle çalışanlar. Onlar da var da. Cinayet olur yani. Cinayet yani. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Enerjim yok vallahi. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Nasıl başladık? Nasıl bitiriyoruz? Öyle.
अपनी बना ले मुझको आज तू लेके हाथों में हाथ मेरा हो।
Çalış.
अपनी बना ले मुझको आज तू लेके हाथों में हाथ मेरा हो। सोचा था मैंने तुम आ रही थी, आंखें मिला के तुम।